Herkese merhaba arkadaşlar. Loeymerve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk kez gelenler için ben Merve. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir yıl bir gün arayla doğdum. Kuzenimle beraber doğum günümüzü kutlamaya gidiyoruz. Yani şöyle bir e, kutlamak için bir yere falan değil arkadaşlar. Bildiğin direkt kuzenimlere gidiyoruz. Kuzenim haberi var mı bilmiyorum ama benim haberim var. <laughs> Niye benim haberim var bilmiyorum. Aslında bugün değil doğum günümüz. Bugün pazartesi. Biz, daha doğrusu ben çarşamba günü, kuzenim de perşembe günü doğdu. Evet. Ben yedisi o sekizi. Ama biz böyle ortak kutlamayı düşündük. Ya ben değil. Annemgil ve e, teyzemgil falan düşünmüşler. İşte dayımlar falan düşünmüşler, öyle e, bir kutlama yapacağız. Ben onun için hazırlanmak istiyorum. Benim bununla beraber hazırlanalım. Şimdi cildim temiz arkadaşlar. Cildimi e, yıkadım. Sernes'le yıkadım bu arada. Şimdi e, saçlarımı toplayacağım. Ve makyajımıza geçeceğiz. Bu benim ilk hazırlanma videom. O yüzden biraz şey olabilir. Şöyle. Şimdi ilk önce cildimi nemlendireceğim. Ama ondan önce dudaklarımı hemen bir nemlendireyim. Hızlıca. Şey olmadan. Bu arada kaş vaksımı getirmeyi unutmuşum. Onu da hemen gidip alıp geleceğim. Böyle. Evet, dudaklarımı nemlendirdim. Şimdi ay. Simple'la da bir e, yüzümü nemlendireyim hızlıca. Ay. Ekran falan <laughs> hep şey oldu. Neyse şöyle yapayım. Biraz fazla geldi ama şurayı şöyle alayım. Şimdi alnımı da nemlendireyim. Şöyle boyun kısmını da biraz fazla aldım. Ben şimdi bir beş dakika falan bunun yüzümde böyle emmesini bekleyeceğim. O sırada da ben gidip kaş vaksımı falan alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaş vaksımı aldım. Böyle cildim hafif e, nemlendiriciyi emdi ve süngerimi de e, ıslatıp geldim. Küçücük sünger arkadaşlar böyle koskocaman oldu. İnanılmaz. Şimdi ilk önce Pure Beauty'nin B B kremini kullanacağım arkadaşlar. Bunun C C'sini de almak istiyorum. Çok e, böyle güzel falan diye şey yapıyorlar. Çok merak ediyorum. İnşallah onun da kapatıcılığı böyle güzeldir. Şimdi şöyle hafif azıcık böyle sürebilirsem. Ay. Böyle. Evet şimdi. Bu zaten B B krem. Benim cildim zaten B B krem böyle emiyor. Ben zaten kullanmıyorum zaten. Şuradaki biraz fazlalığı buraya alayım. Ben sadece cildim işlensin diye kullanıyorum. Ve hafif şu e, şuralarımdaki görüyor musunuz? Şeylerimi, e, lekelerimi kapatsın diye kullanıyorum. Burada aynamı da almayı unutmuşum. Aynam yok şu an, çok fazla net göremiyorum ama.
Aynamı da almam lazımdı. Şimdi çok mu sürdüm, az mı sürdüm pek anlayamadım. O yüzden gidip şimdi aynamı alıp geleceğim. Evet, aynamı aldım geldim. Bu arada arkadaşlar kaşlarımı sabitlemeyi unutmuşum. Ben niye bu kadar unutkan oldum bugün? Şimdi hemen hızlıca bir kaşlarımı sabitleyeceğim. Gerçekten. Şu arkadaşlar kaş wax'ım da bu. Şöyle. Şöyle bir e, tarak gibi bir şey var. Fırça tarak işte artık neyse. Ve burnumu da sürdüm. Ve kokusu da böyle çok kötü değil. Çok da güzel değil yani. Şimdi şöyle kaşımı sabitleyeceğim. Burada ben bu kaş wax'ını yeni aldım arkadaşlar. Ben normalde kaşlarımı sabitlemiyordum. Yeni yeni yapmaya başlıyorum yani. O yüzden çok fazla bilgim yok. İşte YouTube'dan, Instagram'dan gördüklerimle artık yapmaya çalışıyorum. Saçımı da sabitliyordum az daha. Ve çok iyi sabitliyor arkadaşlar. Şöyle sabitleyebildiğim kadarıyla sabitledim. Benim kaşım çok uzun. O yüzden böyle sabitliyorum. Şöyle kutusunu kapattım. Evet. Şimdi devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar Beaulis'in kapatıcısını kullanacağım. Şu renk. Şöyle. Rengi bana bir tık açık ama ben çok az sürmeyeceğim. Çok az sürmeyeyim, sürmeyeceğim deyip böyle yüzüme boca ediyormuşum. Şimdi şöyle. Gerçekten çok sürdüm. Neyse onu bir tarafıma artık yedireceğim. Şöyle çizgilerime. Şurama, burama, burama ve burama süreceğim. Böyle bir şey yaptım. Şimdi bunları hızlıca yediriyorum. Çok hızlı kuruyor arkadaşlar. Yani ben bunu hiç, bu çok hızlı kuruduğu için çok beğenmiyorum. Concealer. Kapatıcı. Concealer. Burama çok sürdüm. Böyle artık yedirmeye çalışacağım. Bakalım yedirebilecek miyim? Buna tarafına gerçekten çok sürdüm. Evet arkadaşlar bakar mısınız? Buram bembeyaz oldu. Şimdi bu tarafım da öyle olacak.
Bu concealer, yani concealer diyorum, kapatıcıda çok sevdiğim şey ve turunculaşma yapmıyor sürdükten sonra. Şimdi ben bu saçımı da mı sabitledim, ne yaptım bilmiyorum ama saçım buradan çıkmıyor. Şöyle. Evet, bu tarafım da acayip derecede bembeyaz oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın göz altları bembeyaz. Ben kendi ten rengimde zaten hiçbir şey bulamıyorum. Ya çok koyu oluyor ya da bir tık açık oluyor. Bence açık olması koyu olmasından daha iyi. Çünkü bütün saçımı da arkadaşlar sürdüm yani. Şöyle yapayım. Bütün saçımı da sürdüm. Tamam, artık olduğu kadar diyelim ve geçelim. Şimdi. Şimdi göz makyajı yapmak istiyorum ama bir saniye. Terliğim çıktı hemen. Şimdi şöyle bir tane göz makyajımı yapmak istiyorum. Göz makyajım içinde. Bu da mı bir yılsın? Bilmiyorum bu hangi markanın ama şu ortadaki rengini kullanacağım. İlk önce şöyle bir fırçayla yedireceğim. Yedireceğim derken süreceğim. Şöyle. Şöyle bir yapayım. Biraz e, simli arkadaşlar. Ve ben simli e, farları çok seviyorum. Özellikle de bu renk farı çok beğeniyorum. Hatta yazın sadece bu rengi kullanıyorum. Yani başka hiç renk, başka hiçbir renk kullanmıyorum. Sadece bu rengi kullanıyorum. Çünkü benim çok hoşuma gidiyor bu tarz renkler. Tamam. Bu, bu tarafıma birazcık daha süreceğim. Eşit oldu. Bilmiyorum kamerada görüyor musunuz? Böyle. Şimdi arkadaşlar bir de ne yapacağım söyleyeyim. Ben de yıllar yıllar evvelden kalma şöyle göstereyim. Dior'un ruju var arkadaşlar. Bakın Dior. Üstünde koskocaman Dior yazıyor. Görüyor musunuz? Dior. Rengi de şöyle arkadaşlar. Ve ben bu rengi nerede kullanabilirim? Bu rengi nerede kullanabilirim? Kim bilir bu ruj ne zamandan kalmış yani. Öyle ki Chanel'in bizim yıllar yıllar evvelden kalma paletleri var yani. Onları nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz. Ki onların büyük ihtimalle tarihi geçmiş. Biz onları kullanmıyoruz. Şimdi şöyle fırçamın ucuyla, bunu dudaklarıma falan kullanmayacağım için fırçamın ucuyla şöyle alıyorum ve gözümün üstüne sürüyorum. Çünkü bu aşırı güzel arkadaşlar. Highlighter yerine de kullanıyorum bazen şu yanaklarıma falan. Çok güzel oluyor. Şimdi bunu da göz kapağıma sürüyorum. Rengi aşırı güzel arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Çok güzel bir parlatıyor. Çok güzel bir rengi var. Yani bunu dudak parlatıcısı olarak da kullanabilirsiniz rujunuzun üstüne. Çok güzel çünkü.
Yani tarihi geçmiş mi geçmemiş mi artık onu da bilmiyorum. Yani ne zamandan kalmış onu da hiç bilmiyorum. Şöyle. Evet, şimdi gözlerimiz daha da bir parlamaya başladı arkadaşlar. Şimdi ben bunu highlight olarak da kullanacağım. Bunu highlight olarak da kullanacağım. O zaman bunu buraya koyuyorum. Bir de şöyle arkadaşlar. Dağıtıcı bir fırçam var. Bununla ikisini birlikte mixleyeceğim. Böyle mixliyorum arkadaşlar. Ki daha parlak, daha canlı gözüksün. Şöyle göz altlarıma da hafif dokunuş yapayım. Evet arkadaşlar bakın görüyor musunuz ama şöyle bir parlaklık verdi. Bilmiyorum gözüküyor mu şu an kamerada pek fazla gözükmüyor gibi gözüküyor bana. Gözükmüyor gibi gözüküyor bana. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kez daha Dior'dan alıp sanki parlak bir eyeliner çekmişim gibi bir görüntü vermeye çalışacağım. Ben eyeliner çekemiyorum. Ben çekebiliyorum ama böyle çok uzun bir iki saat falan uğraşabileceğim şey ve benim o kadar vaktim yok. Şu an bir tane saate bakayım. Saat dört olmak üzere arkadaşlar. üç elli sekiz ve bizim dört buçukta evden çıkmamız gerekiyor. Benim o yüzden öyle çok vaktim yok. Böyle çok e, oturup uzun uzun eyeliner çekemeyeceğim. Ki ben eyeliner'ı şununla değil kalemle çekebiliyorum arkadaşlar. Şu kalemlerle çekebiliyorum. Onun için de bayağı bir uzun şey gerekiyor. Şöyle çekiyormuşum gibi görüntü vereceğim. Buraya bir eyeliner çekmişim gibi bir görüntü vereceğim. Bir parlaklık olsun. Hani bunu normalde kahverengi e, farla da yapabilirim ama kahverengi farla değil de bunu yapmayı daha çok tercih ediyorum. Bunu burnun ucuna falan sürünce de çok böyle güzel parlıyor. Şimdi göz pınarlarıma şöyle beyaz bir kalemim var. Beyaz bir kalem çekeceğim ve Dior'la tekrar geçeceğim. Parlaklık versin göz pınarlarıma diye. Bugün parlayalım arkadaşlar. Gelin kız kardeşim makyajı parlayalım bugün. Bugün highlighter'ımızı da fazla süreceğiz. Çünkü ben çok seviyorum bu tarz şeyleri. Ben, ben böyle cildimin ay gibi parlamasını çok seviyorum. Evet. Sürdüm. Şu an belli oluyor evet. İlk defa belli oluyor. Şimdi yine dağıtıcı fırçamla ve Dior'umla tekrar bir geçiş yapacağız. Tekrar bir sürelim. Sürelim de sürelim. Allah katına kadar sürelim. Evet. Parladık da parladık. Şimdi arkadaşlar e, maskaramı sürmeyeceğim. Şimdi onun yerine şöyle bir e, Beaulis'in krem allığı var. Bunu süreceğim. Şimdi süremiyorum bir saniye. Çıkaramıyorum. Şimdi bunu şöyle şöyle süreceğim. Sıvı allık olarak geçiyor. Burama alıp burama, hatta burama birazcık daha süreceğim.
Böyle. Burama göre buram biraz az oldu. Burama azıcık daha süreceğim. Bakın. Şimdi bunu yedireceğim arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunu yedireceğim. Ama normalde tozallık da kullanıyorum ama tozallık bugün kullanmak istemiyorum. Şimdi bununla mixleyeceğiz. Böyle çok hoş bir görünüm yapıyoruz. Böyle hafif burnumuza sürüyoruz. Sanki böyle yani yanaklarımızı kendi elimizle kızartmışız gibi bir havamız olsun. Çok böyle kıpkırmızı olmayalım ki benim zaten yanaklarım kızarık arkadaşlar. Gülmem yeter yani. Bir güleyim hemen kızarırım. Ki okulda, daha doğrusu sınıfta bana hep domates diyorlardı. Güldüğüm zaman. Özellikle edebiyat dersinde çok gülerdik. Ali hocamız vardı. O bizi hep sürekli güldürürdü dersin ortasında. Bir anda bir şaka yapardı, biz gülerdik ve sürekli herkes bana şöyle, aa Merve kırmızıdan mora dönüyor falan derlerdi. Şöyle buralarımıza, buralarımıza falan sürelim. Buralarımıza. Bakın. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şu an aynadan çok hoş gözüküyor. Şimdi birazcık da üstüne highlighter sürelim. Highlighter fırçamız nerede arkadaşlar? Burada. Şöyle highlighter'ım da böyle bir şey arkadaşlar. Bunun kapağı kırıldı. Şimdi şöyle highlighter'ımızı sürüyoruz. Highlighter'ımızı şuralarımıza, şurada çizgilerimizden. Benim çizgilerim çok görüyor musun bilmiyorum ama şuradan bir çizgim geçiyor arkadaşlar. Bir tek o yönden şanslıyım yani. Şöyle sürelim. Sürelim de sürelim. Highlighter'ımızı sürelim. Şöyle sürelim. Buralarımıza da sürelim. Bu kameradan çok parlıyor mu bilmiyorum ama birazcık da burnumuzu sürelim. Ben burnuma kontür yapmayı bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden ben kontür falan hiçbir şey yapmıyorum. Böyle. Tamamdır. Bu kadar yeter. Çok fazla sürmeyelim. Çok fazla gerek yok. Şöyle. Kapatamadım. Şöyle yapalım. Şimdi maskaramızı sürüyoruz arkadaşlar. Maskaramızı yine Beaulis'in şeyle süreceğim. Maskaramızı kesinlikle Beaulis bana e, sponsor falan olmadı arkadaşlar. Ucuz olduğu için. Yani pahalı ama pahalı yani diğerlerine göre daha ucuz olduğu için Beaulis kullanıyoruz. Ki Beaulis zaten güzel bir e, marka. Şöyle sürüyoruz. Ucu da şöyle arkadaşlar. Bakın. Bunu bir de düzünü aldık. Aldım daha doğrusu. Şöyle diğer tarafına da süreyim. Ki makyajım bitmesine az kaldı. Şöyle. Bu tarafıma biraz fazla mı sürdüm?
Evet. Bakın. Bunu da sürdüm. De bu tarafım, bu sağ gözüm biraz topaklanmış gibi bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir e, yanlış kalem aldım. Şöyle bir kalemim var. Şöyle bir kalem çekeceğim. O az süreceğim ama. Şöyle. Tamam. Şimdi böyle sürdüm. Ama bunun ben bu şekilde kalmasını istemiyorum. O yüzden benim şöyle bir dudak kalemim vardı. Dudak kalemim. Hmm. Dudak kalemim değil mi? Saniye. Şöyle bir dudak kalemim var arkadaşlar. Bu dudak kalemimde de bunu biraz içe doğru yayacağım. Çok öyle renkli kalmasını istemiyorum. Böyle içe doğru yayacağım. Böyle. Tamam. Böyle yaptım. Şimdi şöyle bir rengim var arkadaşlar. Bu farmasinin Farmasi diyorum. Forma, farmasi mi? Forma mıydı? Üstünde yazı silinmiş, şu an anlayamam ama rengi ve kokusu çok güzel. Rengi şöyle arkadaşlar. Rengi şöyle. Bunu azıcık süreceğim. Böyle. Biraz taşırdım. Tamam, bakın. Rujum da böyle oldu. Biraz taşırdım, onu da sildim. Ve üzerine de böyle bitmeye yakın Golden Rose'un bir şeyim var. Bundan süreceğim. Şöyle. Süremiyorum çünkü bitmiş arkadaşlar, bitmiş. Şöyle süreyim. Yani. Evet. Böyleydi makyajım arkadaşlar. Ben bayağı beğendim. Ki benim günlük makyajım bu. Ben bir tık daha e, highlighter'ı ve e, farı abartarak sürdüm. Ki rujumu da biraz abartarak sürdüm. Şimdi ben bir hızlıca hemen hazırlanacağım. Üstümü giyeceğim. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi üstümü falan değiştirdim. Şöyle bir kazağım vardı. E, saçımı böyle yaptım. Böyle halka küpelerim vardı. Şöyle bir e, bilekliğim var. Benim de daha doğrusu aldım ama benimmiş gibi takıyorum. Ondan sonra arkadaşlar böyle yaptım saçımı. Böyle arkada böyle bir kurdelem var. Kalküllerime de hafif şekil verdim. Ben dudağımdaki e, parlatıcıyı pek fazla beğenmedim. O yüzden şöyle BİM'den aldığımız, yıllar yıllar evvelden ne BİM'den aldığımız ama bir türlü bitmeyen çok bereketli bir ürün olan bir parlatıcım var. Çok fazla renk vermiyor zaten. Bunu e, böyle gözükmesine bakmayın arkadaşlar. Renk yok. Yani sade sürseniz hiçbir şey yok. O yüzden bir rujun üstüne falan böyle sürüyoruz. Şöyle sürüyorum. Evet, bunu parlaklığı daha hoşuma gitti. Daha da güzel oldu.
Evet. Bunu yanıma da alacağım. Çantama da atacağım. Kombinimi şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Altıma da şöyle bir geniş paça pantolon giydim. Göster göz, gözükemiyor ama şöyle bir geniş paça pantolon giydim. Şöyle siyah. Böyle arkadaşlar kombinim. Bir de e, montumu falan giyeceğim. İşte atlarımı, babalarımı falan. Onu da çekeceğim. Şöyle bir çanta aldım yanıma. Normalde ben hep büyük çanta kullanırım ama e, giyeceğim monta uyumlu olsun diye. Yani mont böyle şişme bir mont. Beyaz böyle kürklü bir mont. E, o yüzden böyle bir küçük çanta alıyorum. Böyle güzel uyumlu falan olsun diye. Böyle. Şimdi bir de şöyle çok hoş bir ablamın doğum günü hediyesi. Her şeyim ablamdan. Aldım, şöyle doğum günü hediyesi var. Bunu da böyle sıkacağım arkadaşlar. Evet ve bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bol yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.